Ver. Al. Diğer tarafa. Dik dur. Arkada birleştir kolları. Çıkardım göğsümü. Bir sol. Bir bacağım önde. Ellerini beline koy. Bir, iki, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, sağ dedim sağ. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, son. beş, dört, üç, iki, bir, sağ, sol, hızlan, sağ, sol, on üç, on dört, on beş, on altı, yana, geriye, yana, geriye, geri, yana, geri, yan, geri, yan. Sanki bir şeyi indiriyormuş gibi omuz hizasında indirdim. Tekrar kaldırdım. Altı, nefes aldım. Yedi, iki,
İki hafta oldu başlayalı bu projeye. Yaş almış bireylerin hareketli bir yaşama dahil olmaları için haftada iki kere spor yaptırıyoruz. Sabah dokuz ile on arasında. Mersin Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunan spor dairesi ile Sosyal Hizmetler Dairesi arasındaki yapılan işbirliğiyle ortaya çıktı. Spor dairemiz iki tane hocamızı görevlendirdi. Bir tanesi Yenişehir Emekli Evi'nde, bir tanesi Viranşehir Emekli Evi'nde haftalık sporlarını yaptırıyorlar.
Vallahi Büyükşehir'in yapmış olduğu her şey daha iyi desem, şu spora kadar olan bütün bölümlerde dahil aktiviteleri, çalışmalarını çok seviyorum. Ben bunu her zaman takdir ediyorum. Bütün etkinlikler güzel ama spor her zaman, spor herkesin yapması gereken. Herkesin zamanı olsa keşke de spor yapabilse. Teşekkür ediyoruz başkana.
Vallahi süper. Benim için çok güzel. Saati de iyi, her şeyi çok iyi benim için. Ortam da çok güzel, sıcacık. Hocamızı çok seviyorum. Topluma kazandırıyor, sosyalleşiyorsun. Ayrıca burada sadece spor için gelmiyorum ben şahsen. Sosyalleşmek, arkadaş edinmek, işte ne bileyim çevreyle ilgilenmek güzel bir şey.